Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok kıymetli izleyicileri, yine yepyeni bir transfer videosuyla karşınızdayız. Evet sevgili arkadaşlar, Galatasaray iki tane transferini açıkladı. Noa Lang ve Asprilla transferi resmiyete kavuştu. Peki sırada hangi isimler var, bunları konuşacağız ama beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her bir beğeni, her bir abone bizim için önemli. Şu kısa sürede Ocak ayı sonuna kadar altmış beş bin abone barajını aşmak istiyoruz. Ücretsiz beğenebilirsiniz ve ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmek de abone olmak da tamamen ücretsiz. Evet, öncelikle dün akşamki skandal maçtan birazcık bahsetmek istiyorum. Özellikle de e, son zamanlarda Fenerbahçe maçındaki skandal kararlar ardı ardı kesilmiyor. Dün de biliyorsunuz e, maçın hakemi Cihan Aydın'dı ve hafta içi bir Cihan Aydın e, algısı yapılmıştı. Ve Cihan Aydın dün akşam bu algılara karşılık verdi. Nasıl karşılık verdi? Göztepe'nin yüzde yüzlük gol pozisyonunu engellemesi, Skriniar'ın Oscar'lık kendini yere atması, e, Göztepe'li oyuncu tamamen topa müdahale etmesine rağmen kendini e, sanki böyle kurşun yemiş gibi yerde sürükleyen, takla atan Skriniar'ın pozisyonuna Cihan Aydın'ın e, orada Fenerbahçe lehine faul vermesi skandal bir karardı. E, normal e, bir hakem olsa, adil bir yönetim olsa, orada art niyetli olmayan bir hakem olsa pozisyonu devam ettirir. Çünkü ikiye bir yakalanmış, yüzde yüzlük bir gol pozisyonu var. Bu durumda pozisyonu devam ettirirsin ve e, ola ki gol olursa VAR'a bakarsın, bir faul varsa VAR'dan golü iptal edersin. Çünkü bu pozisyonlarda genelde UEFA e, çok ince bir faul varsa veya çok soru işareti bir faul varsa pozisyonu devam ettirin der. Çünkü orada Göztepe'nin yüzde yüzlük gol pozisyonunu engellediler. Devam ediyorum, yine Fenerbahçe'nin attığı gollerden attığı golden önce çok pardon fauller var olmasına rağmen e, Fenerbahçe'nin golü verildi ve e, İsmail Yüksek İsmail Yüksek e, rakibine çok net bir şekilde faul yapıyor, ayağına basıyor. E, hakem serbest vuruş noktasında ceza sahasına çok yakın bir bölgede orada İsmail Yüksek'e ne sarı kart gösteriyor ne de faul veriyor. Devam eden pozisyonda e, Göztepe savunmasında Fenerbahçeli galiba Musaba'yı indirirken sarı kart görüyor. Yani pozisyonun başında İsmail Yüksek'in sarı kart görmesi gereken yerde ve Göztepe'nin serbest vuruş kullanması gereken yerde tam tersi Fenerbahçe e, serbest vuruş kullanıyor ve Fener ve Göztepe'li oyuncu sarı kart görüyor. Yani Fenerbahçe'yi yarışa tutmak için elinden gelen her şeyi yaptı dün akşam Cihan Aydın. Ve son zamanlarda bunların ardı ardı kesilmiyor. Ama iyiler mutlaka sonunda kazanıyor gördüğünüz gibi. Galatasaray üç puan farkla önde ama bunu iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bir daha bu fırsat ayağına gelmez. E, kaybettiği puanları telafi etmesi lazım. Fenerbahçe'nin zorlu bir fikstürü var. Kocaeli deplasmanı, keza Trabzon deplasmanı var. E, önümüzdeki üç hafta içerisinde Galatasaray'ın da evet zorlu rakipleri var ama bu süreçte Galatasaray eğer iyi çıkarsa ben Fenerbahçe'nin Gençler Birliği, Kocaeli deplasmanı e, ve Trabzon deplasmanından E, dokuz puan çıkartacağını düşünmüyorum. En fazla dört puan çıkartabilirler. E, Galatasaray üçte üç yaparsa mükemmel bir e, fark yakalar ve Ocak ayında daha da e, rahat bir şekilde geçirmiş olur. Biliyorsunuz Ramazan ayı geliyor Şubat'ta. E, o da futbolcularımızı etkiliyor. Şimdi gelelim Galatasaray'da sürpriz ayrılıklar olabilir. Bakın ayrılıklar diyorum. Neden diyorum bunu? Çünkü bugün üzücü bir haber aldım. Ee, Twitter'da aslında biraz olayla ilgili bir yavaş yavaş bir konuda e, üstü kapalı daha doğrusu biraz atıfta bulundum ama çok soru geldi D M'den. E, Galatasaray'da iki tane ismin ayrılma ihtimali yüksek. Tabii Yusuf Demir de var mesela ama ben bunu normal şey saymıyorum. Çok daha önemli değil Yusuf Demir'in ayrıldığı. Ki Yusuf Demir de muhtemelen ayrılacak. Ahmet Kutucu muhtemelen ayrılacak ama Icardi arkadaşlar. Icardi ayrılmak istiyor. Ülkesine dönmek istiyor. Arjantin'e dönmek istiyor ama güzel bir şekilde ayrılmak istiyor. Çocuklarından dolayı Arjantin'e gitmek istiyor. Ailesine yakın olmak istiyor. Biliyorsunuz sevgilisi de oralı. Bundan dolayı gitmek istiyor ama Galatasaray'dan da ayrılırken güzel ayrılmak istiyor. Ee, Icardi'ye şu anda bonservis verebilecek bir kulüp yok Arjantin bölgesinde veya işte Brezilya taraflarında. Bu yüzden e, kontratını karşılıklı fesih edip gitmeyi planlıyor e, Icardi. Galatasaray'ın da Icardi'ye güzel bir şekilde veda etmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer gidecekse, bu iş resmiyet kazanacaksa güzel bir şekilde veda etmesi gerekiyor. Çünkü Icardi Galatasaray'ın bir efsanesi olmuştur. Milyonları Galatasaraylı yapmıştır. Bundan dolayı evet son dönemlerdeki performansı tatmin etmiyor ama şunu söyleyelim, gitmesi en doğru karar olacaktır. Kendisi adına da. Galatasaray'da o bölgeye bir genç transfer bakıyor. U yirmi üç yaş altı, yirmi üç yaş altı bir e, yabancı forvet bakıyor. E, yabancı forvetle beraber, yani yirmi üç yaş altı forvetle beraber Osimhen Barış olacak şekilde üçlü e, forvet e, rotasyonuna gidecek Galatasaray. Icardi için dediğim gibi e, umarım güzel bir ayrılık süreci olur ama tabii daha henüz işler resmiyet kavuşmadığı olmayabilir. Bu sezon sonunda zaten biliyorsun e, kontratı sona erecek. E, şimdiden gitmek istiyor Icardi. Diğer ayrılık ise canımızı daha fazla yakacak. Eğer olursa, umarım olmaz. Canımızı o kadar fazla yakıyor ki e, ya Galatasaray yönetimini isterse gitsin Ronaldo'yu Messi'yi getirsin, yine de e, kızacağımız bir konu. Çünkü Galatasaray'da Lucas Torreira bir zam istedi. Ve bu zam olmayınca Torreira da e, o kadar emeğim var diyor, o kadar fedakarlık yapıyorum diyor. Sakat sakat oynadığım maçlar var. üç günde bir maç yapıyoruz. Rotasyona tabi olmayan oyunculardan biri benim diyor. Ve üç günde bir maksimum seviyeyle oynamaya çalışan kişi benim ama ona rağmen maaşıma zam e, talebini kabul etmiyorsunuz diyor. Yeni gelen transferler benden daha çok fazla para kazanıyor diyor. Bundan dolayı maaşımda bir iyileştirme istiyorum diyor. Galatasaray yönetimi ise buna pek yanaşmadı. Burada bence Abdullah Kavukçu'nun e, aradan çekilmesi lazım. Dursun Özbek'in direkt e, bizzat devreye girmesi lazım ve Torreira'ya gerekli zamı yapması lazım. Yoksa Torreira'yı da kaybedeceğiz. Çünkü oyuncu ola ki bir zam olmazsa e, Bu transfer döneminde veya sezon sonu kesinlikle ayrılmayı planlıyor. Galatasaray'ın Torreira'yı tutması lazım. Tra- şampiyonlukta çok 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 büyük pay, bir pay sahibi. Fenerbahçe'nin yıllardır bir Torreira arayışı vardı. Ama Fenerbahçe yıllardır o bölgeye milyonlar harcadı. Bir Torreira bulamadı. Galatasaray sadece altı milyon euroya buldu. Bak Guendouzi'yi aldılar otuz milyon euroya. Torreira'nın yarısı etmez. Bak yarısı etmez. Şimdi girelim Galatasaray'da İngiltere e, İngiltere'ye bir çıkartma yaptı biliyorsunuz bugün. Abdullah Kavukçu'nun özel jeti. İngiltere'den kim gelebilir veya kimler gelebilir diye düşündüğümüz zaman bissouma Galatasaray'ın radarında. Biliyorsunuz yaz transfer döneminde e, bissouma Galatasaray'ın e, anlaşmaya vardığı bir oyuncuydu. Fakat sakatlıktan dolayı vazgeçilen bir oyuncu oldu. E, bu transfer döneminde de bissouma için de Galatasaray e, şansını sonuna kadar zorluyor. Uçağı boş döndürmek istemiyor Galatasaray. E, bissouma ile gelmek istiyorlar ama sadece tek aday bissouma değil tabii ki. Ugarte de yine Galatasaray'ın bir diğer e, listesindeki bir diğer isim ama Galatasaray Ugarte için gitseydi City'ye giderdi. Yani direkt Manchester'a giderdi pardon. Ama Londra'ya gitti. Londra'ya gitmesinin nedeni bissouma arkadaşlar. E, ben Chelsea'den de bir oyuncuyla görüşme halinde olduğumuzu biliyorum. Bu isimle ilgili e, bugün çok zorladım bilgi almak adına ama e, bilgi alamadım. Yani sadece Tottenham'ın oyuncusu e, da değil, Chelsea'nin oyuncuları da var bu listede. Bir tane oyuncu var. Özellikle çok istenen bir oyuncu var. İsim almadım, alamadım. Sadece Chelsea'den de bir oyuncuyla görüşme halinde olduklarını bilgisini aldım. Bissouma da yine bunlardan Tottenham'lı oyunculardan bir tanesi. Şimdi Galatasaray forvet alacak demiştim. Ee, olay transferinde Trabzon tavrından dolayı Galatasaray şu anda beklemeye geçti. Ya Galatasaray bu transfer için çok fazla para harcamak istemiyor. Ya ben burada eleştiriyorum Galatasaray yönetimini. Yani olaya ihtiyacınız yok ki. Madem e, Trabzonspor altıya buldu, siz de gidip e, Olay gibi bir oyuncu alabilirsiniz. üç aylık performansa bakarak olayı almanızın bir anlamı yok. kırk milyon euro bayılacak bir oyuncu değil. Git dört tane genç oyuncu al onar milyon eurodan. İkisi tutmazsa ikisi tutar. O ikisini satarsın kırka elliye. Sen kar edersin. Gerek var mı oraya? Oraya bugün geldiği zaman seni e, pat e, diye patlatıp en iyi seviyeye getirebilecek mi? Getiremeyecek. Bu adam da üç aylık performansa göre buraya geliyor. E, Chelsea Chelsea istiyormuş. İşte kırk veren varmış, elli veren varmış. Babacım yok, bu haberler yalan. Bak Abdülkadir Ömür'deki hatayı Trabzon şimdi olayda yapıyor. Galatasaray yirmi beş e, yaklaşık otuz milyon euro bandında bir teklif sundu. Kabul et yani. Aklın varsa kabul edersin. Sen sana Eren Elmalı'da, Uğurcan Çakır'da para kazandıran bir kulüpten bahsediyoruz. Evet, o on yedi K ile anlaşma sağlandı. Galatasaray bekletiyor. Ya Yirenkyi var. Bu Yirenkyi ile ilgili çok fazla video görüyorum ben Twitter'da da. Evet, patlıyor adam, patlıyor ama e, yani şu anda bir anlaşma yok. E, orta saha için Okan Buruk'un ısrarla istediği bir oyuncu var. Günlerdir bahsettiğim bir isim. Pape Gueye. E, Pape Gueye için de Galatasaray otuz milyon euroyu bulan bir teklif sundu Villarreal'e. Villarreal ise şu anda kırk milyon euroya yakın bir para istiyor. Ben anlamadım. Herkes kırk milyon euro istiyor ya. Galatasaray kimin kapısını çalsa kırk milyon euro. Kimin kapısını çalsa kırk milyon euro. Şimdi e, Taktik Manya'dan Barış abinin bir haberi olduğu son dakika. Barış abiyle de muhabbetim olan bir insanım biliyorsunuz. Daha önce de yayınlar yaptık kendisiyle. E, Taktik Manya'da da e, bulunduk. E, son dakika girdiği bir habere göre Galatasaray e, Ahmet Kutucu artı üç milyon e, euro e, bonservis karşılığında Maestro'yu transfer ettiğini e, söyledi, yazdı daha doğrusu. Ya eğer böyle bir şey varsa bence güzel bir transfer. Ben teyit ettiremedim yani açık ve net söyleyeyim. Ben teyit ettim haberi konuşurum ama etmedim haberi de kaynak göstererek konuşurum. Eğer Galatasaray gerçekten Maestro artı üç milyon euroya Ahmet Kutucu takısını kullandıysa bence güzel transfer. Çünkü bu çocuk yani e, bonservisi dokuz on milyon euro edecek bir çocuk. E, bence gayet iyi transfer. Bir tane de e, ofansif bir e, orta saha bulursun. Ama Okan Buruk'un planında Gabriel Sara ofansif olarak düşünülüyor. Yani biraz daha tabii rotasyonu bir kadro oldu, iyi bir kadro oldu. Bu durumda keşke savunmaya da bir takviye yapabilse Galatasaray ama Lemina'yı orada kullanmayı planlıyor. Yani bissouma Maestro e, profil olarak aynı gibi duruyor ama hani Maestro olacaksa bence orta sahada e, biraz daha ofansif bir oyuncu almak çok daha mantıklı olur. Yani defansiften Lemina var, Torreira var. Yeri geldi İlkay oynuyor, Sara oynuyor, e, Maestro alırsan o zaman ofansif bir on numara çok daha mantıklı olabilir. Aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Abone olmanız benim için çok önemli. Desteklerinizi hissediyorum o zaman. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, dostça kalın.